Yine e, Göller Bölgesi Ekspresi İzmir-Isparta treni şu an arıza yaptı. Yine arıza yaptı. E, bir saat on dakika falan burada tren bekleyecek. bir saat on dakika burada bekleyecek tren. Trenin harareti düşmesi bekleniyor. Bu problem uzun zamandır devam ediyor. Uzun zamandır devam ediyor. Burada sıkıntıyı çeken yolcular çekiyor sıkıntıyı. Yani burada mağduriyet giderilmiyor. Yetkililer buna bir çözüm bulmadı. Biz gerekli şekilde sürekli yazdık internetten ama çözüm sağlanmıyor. Arkadaşlar burada personeller zor durumda kalıyor şu an. Bu mağduriyetin giderilmesi için iki günlük bir İzmir Isparta treninin iptal olması gerekiyor. Bu sürede de tabii ki trenin arızası giderilmesi gerekiyor. Çözümü bu. Başka bir çözümü yok.